Hiç utandığınız bir anınız oldu mu? Bazı utanç verici anılar aklınıza geldiğinde gülesiniz gelir ve gelip geçersiniz. Ama diğerlerinde gece uykularına kadar düşünüp aklınıza bir anda geldiği anılar da olabilir. <laughs> Ve benim öyleydi. Çok küçükken benden birkaç yaş büyük bir kızla tanışmıştım. O kızla bayağı iyi anlaşıyorduk. Konuşmalarımız sarıyordu falan. Sonra onunla dışarı çıkmaya karar verdim. O güzelce konuşurken ben de onu dinliyordum. Ama sonra tuvaletimin çok geldiğini fark ettim. Ama gerçekten çok fazla. Ona hemencecik lavaboya gidebilir miyiz diye sordum. O da hemen kabul etti zaten. Bir süre durduktan sonra aşırı tuvaletimin geldiğini fark ettim ve <laughs> ağlamaya ve dans etmeye başladım. Hem altıma kaçırmayayım hem de altıma kaçırmıyorum diye ağladım. Bayağı <laughs> garipti, kız anlamadı hiçbir şeyi. Sonra ben yine üzüntü duruyorum. Kız mal gibi bakıyor böyle. Sonra babam açtı kapıyı. İşte tam diyecektim ki anladınız. Ve o oldu. Bana bakıp durdular ve bu kadar işte. Unutmuştur. Umarım o kız. Değil mi? Umarım. O kız videoyu izliyorsan yorumlarda bul beni.